Euzubillahimineşşeytanirracim efendim. İnşallah ben Âlim Haydar Bulut efendim, İslam alimi inşallah efendim. Battal hocanin halifesi inşallah efendim. Efendim sohbetler başlıyor inşallah. Mescid sohbetleri efendim online. Medrese sohbetleri online efendim. Külliye sohbetleri online inşallah efendim. Ufak. Almanya'da inşallah sohbetler başlıyor efendim. İslam sohbetleri inşallah efendim. Efendim, dava İslam, hakikat İslam. Bakınız, bugün efendim İslamiyet tefrika uğramış. Bu savaş tek bir gün savaşı, İslamiyet içindeki savaş tek bir gün savaşı değil efendim. Hazreti Ömer Hattab Faruk Emirül Müminin Hazreti Ömer'in şehadetinden sonra gelen fitne İslamiyet daha çözülmemiş. Onu tek çözümleyecek kişi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır inşallah. Allahu Ekber. Mehdi Aleyhisselam'dır inşallah. Allahu Ekber. Mehdi Aleyhisselam gelecek inşallah. Muhammed Aleyhisselam'ın 40. silsilede torunu olacak. Bu hadiste belirtiliyor. Şu an Medine, Mekke'ye Mükerreme'de kalsınız. Medine'de doğacak efendim. Mekke'de ilan edilecek. Yaklaşıyor 10. Ben kaçıncı silsilenin torun olduğunu bilmiyorum. Medine'de, Mekke'de veya genel anlamda İslam aleminin içinde. Efendim. 40. silsilede torunu, Secere'den torunu, Secere'den torunu Mehdi Aleyhisselam olacak inşallah. Bu demek oluyor ki efendim, işte İmam Rabbani Kaddesallahu sirruhu diyor ki benim 1000 yılımda İmam Rabbani bilindiği gibi efendim ilk birinci yılın müceddidi Muhammed Aleyhisselam ve Ebu Bekir Sıddık, ikinci bin yılın müceddidi de efendim Hazreti İmam Rabbani'dir. O da Hazreti Ömer'in torunu. Hazreti Ömer ama hatta farkı denilmişti ki efendim benden sonra halife, benden sonra Ömer Muhammed Aleyhisselam Efendimiz Muhammed Mahmud Mustafa Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa Ahmet Mahmud demiştik Efendimiz Aleyhisselam. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer'i Mümin Ömer hatta fark olur demişti. Ömer'i Mümin Ömer hatta fark olur demişti. Ama gelmeyecekti. İmam Rabbani de onun torunudur. Hazreti Ömer Faruk ise Kısra İran'ı, Bizans'ın bir bölümünü ve efendim Kudüs'ü fethetmiştir. Ancak Kudüs'ü anahtarını Ömer Hazreti Ömer'e vermiyorlar efendim. Versemişler.